Tuvalete gitmeyle vakit geçiriyor.
Kasım abiye sandalye var mı? Bu da Kasım abiye var.
Tamam, ben atarım.
Sandalye fazla al.
Ver.
Yok yok, Kasım abiye var mı diye sordum.
Var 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 var.
Yani şu anda
Kasım hala
var. İlle kas.
O geçmez. O geçmez. Sen onu idare et.
Vallahi pire gibiyim şu anda. Hele buraya geldim ne kireç kaldı ne bir şey kaldı. Hiçbir şey kalmadı bizde.
Seni bıraksalar burada sen.
İyi çalıştırdılar canım seni.
Lan gel keçi küçük ya.
Ben iki kireçledi gibi
Yürüyünce mi oldu? Yürüyünce mi oldu?
He?
He?
Açıldı bacak kafalı açıldı be.
Ben iki kireçledi ya.
Ama bir ay sonra geleceğim.
Yani şu
Bir ay sonra geleceğim. Yaylada kalacağım. Bir ay tam. Cemile kalan misafir kalacağım.
İyi.
Alırız abi. Şimdi ben siz de aynısınız.
Teşekkür ederiz.
Harun abi de ben doğru düz böyle sıkı çalışmış bir insan değilim. Sadece ayaküstü geçip gittim, kapattım, gittim, geldim. Varsa ki yem hazır saman döktüm, başka da yapmadım. Yalnız bu çalışmada şu üst carablarım tutuldu ya, acıdı.
Aynen doğru.
Adam terk oluyor, terk, terk.
Vallahi billahi öyleydim. Bura hala
Terk oluyor.
Kolay değil canım valla.
Ha.
Vallahi 3 4 gün bir hafta yani bir hafta hiç durmadım.
Vallahi Terk olmuş bu.
Terk oluyor ya, terk oluyor adam.
Biz güzel Uğradık.
Vallahi.
Bitiriverelim bir evveli diye.
Tamam, aynen. Bayağı zeytin de var.
Ya falan çıkardın mı lan?
170 kilo.
İyi maşallah. Vallahi iyi.
Yeter
Ben Allah bereket versin. Ben de lan çekelim dedim Arif'e. Arif ben bir zeytini bir çekelim dedim. Ulan çekmeye gerek yok dedi. Dök gitsin dedi.
Hı.
14 kasa, büyük kasalar var. 14 kasa zeytin.
Bir basım vardır o.
Var canım, öyle olmasa şey derler mi onu, mecbur. Yani ettiler. Yani tahminim ben kasa hesabını yapıyorum. Yani normalde 285-300 kilo üzerinde.
Evet.
14 kasa.
O civarda adam. Belli olur o.
Yani o şekilde. Allah bereket versin. 55 kilo yağ
İyi vallahi ya.
Yeter lan lazım.
Vallahi.
Varil alcı olsan bir dünya.
<laughs>
Siz topladınız mı amcaoğlu? Kömürü.
Bununla başlamış da sabah gideceğim ben mesela.
He, biz geçen hafta 2 günde bir ton 200 küsur kilo
Siz bitirmişsiniz ya.
Ama iyi çalıştık abi biliyor musun? Bir gün cumartesi günü 19 çuval yaptık. Pazar günü de 25 çuval yaptık. Yani babam bakırlarla 3 bakır atıyor şeye. O kilosu belli. Varmış da artmış bir tanesine. 35 kilo gelmiş. Yani 44 çuval.
İyi.
Bir ton 200 küsur kilo gelmiş. 300 kilo yağ aldım mesela.
Siz kalabalıksınızdır ya. Bizde kalabalık yok.
Kalabalıktık canım. Biraderler geldi işte. Bir de Aziziye'den gelenler oldu. Çift ağaç çalıştık böyle. Yani yazgıyla uğraşmadık.
Barkın Çeşmesi'nde Şeker Mehmet vardı. Ondan sonra Remzi vardı. Muharrem vardı. Bunlar topluyordu çeşmede zeytinleri.
Çok millet ovada, dağda, taşta.
Daha vardır ya toplayan.
Var var, dağda millet duruyor ya.
Aa, dağ zeytininde Sakızlı tarafının zeytini, oranın zeytini çok güzel.
Hı hı.
Ya o gün evet o gün gittim.
Güne karşı ya.
Armora işimiz vardı, ora vardı.
Boğaz'dan alıyor orayı, şey ya.
Ya her bir ağaç var ya. Koca ağaç ama yemin olsun ta böyle böyle zeytin ya.
Eskiden öyle oluyor.
Vallahi eskiden doğru dediğin gibi.
Ora güne karşı ya. Ora seviyor.
Güneşliğinden değil Hasan.
Evvelki sene
Taşlı ya.
Hı.
Yağmur yağsa alıyor.
bak evvelki sene zeytin çoğudu hani ya. Biz Sakızlı tarafında, Yanık Yatak tarafında, o Germe tarafında çok zeytin topladık ya. İnanır mısın? <coughs> Fabrikaya bir döktük, Arif dedi, lan ne bu zeytin dedi, nerenin bu zeytini? Aga bir çatırtı çöktü.
E biskine de aynı etti.
Aynı var.
Vallahi gelesiye makinenin yerini kısıyorlar abi.
Aynı.
Yayladan mı bu dedi.
Evet. De, nerenin zeytini bu dedi. Arif biliyor zaten, ben de seslenmedim. Aga fabrikayı kıracak sanki ya. Çatı.
Allah Allah. Sert demek.
Çatı. Sert. Dağ zeytini öyle olur.
Evet.
Arif dedi bana. Sen bunu dedi tarladan topladın mı dedi. Valla tarladan da var dağdan. İlk yeri dağdan.
Ee, demek ki sert oluyor ya.
Belli zaten. Evet. Çatırdı çöktü kaldı vallahi billahi. Ben tahminim öyle 40-45 kilo civarında gelirse ben yine yeter diyordum ben. Ve iki bidon götürdük. Almadı. Gittik oradan iki tane onluk bidon daha aldık. Ona da kattı. Öteki de yarım oldu. Bir de teraziye baktım vallahi 55 kilo. Allah bereket versin.
Aynen öyle.
Allah.
Bizim bile 45 kilo çıktı.
O fabrikada yağ durdurup yağ ölçüp şeyden adamlar var ya. O adamlar çatırdı başladı.
Bakıyorlar mı?
Böyle bir baktı, bana de baktı, İbrahim'e de baktı. Ondan sonra öte yanda bir iki tane bayan vardı.
Taş varsa
Bak dedi, şu zeytinin dedi, gelecek olan zeytini dedi, sizler bekleyin dedi. Adam orada, İbrahim duymuş onu. İbrahim'in yanında laf ederler. Bak bu zeytinle bu zeytinin arasında dağlar kadar fark var demiş. Şimdi yağını da görürsünüz demiş.
Hmm.
Adamlar bekledi vallahi bizim bir saat, 1,5 saatte zor verdi bize yağ.
Allah Allah.
Vallahi bir geldi. Önceki adamların yağı geldi. Ne bileyim ben boz bulanık gibi böyle aktı. Bizim yağ akmaya durdu. Adam göze diyor orada.
Bakıyorlar yani.
Gördünüz mü bak diyor, nasıl yağ? Altın gibi, altın sarısı gibi akıyor bizi.
İşte zeytinin yesin ama.
Ha.
Bizimki aga be yayla insanı.
Evet.
Öyle değil mi Kasım?
Tabii. Ya buranın zeytine benzemez.
Yayla insanı biz.
Köy iyi olur.
Evet. Bizim yayla zeytin. Mesela adamlar yayla insanı oh be diye. Benim oraya geldim o ağam be. Tam yaşanacak yer diyorlar mesela.
Sen şimdi şuradan bir zeytin toplayalım buradan. Dilelim bir ye bakalım. Yiyemezsin.
Çamur gibi oluyor.
Yiyemezsin abi.
Aynen doğru.
Benim eski evimde zeytin vardı. Bir kere dildik biz. Çamur gibi bir şey yok.
Evet.
Vallahi döküldük.
Tadı bile olmuyor.
Abi hiçbir şey yok.
<laughs> Bizde öyle olmuyor.
Yağı da tadı olmaz yani.
Baktım olacak niye kalabalıyım? Kestim anasını satayım. Bir de araba garajı yaptım işte. Yani gerek yok böyle gereksiz şeylere.
Bizim oranın yaylası temiz hava, sert.
Arif'e mi götürdün?
Arif'e götürdüm ben. Sen?
Çoğu da oraya geliyor. Ben de Arif'e gittim.
Arif bizim Kocameydan Arif de öyle demiş. Bir sefer şeye götürmüş o. Makasçıya yolun üstünde ne? Vallahi gitmem dedi. Benim zeytinimi resmen çaldı dedi. 800 kilo
Onlar abi Tahtakale'ye çalışıyor onlar.
800 kilo mu? 900, evet 900 kiloya yakın belki bir tona yakın zeytinim vardı dedi.
Adam makasını git.
80 kilo 86 kilo mu yağ aldın dedi. Sen bizden dedi çok bahtiyarsın dedi. Gitmem mi diyor dedi.
Oranın işçisi Tahtakale çalışıyor.
Ya orası şöyle Tahtakale hepsi Kürt, Kürt.
Bütün Kürt.
Kürtler niye dermiş? O işte pastaları, kalan giden pastaneye sattıkları, ettikleri pastalar geri alır gelirlermiş. Millete ikram ederler. Millet ona gidiyor kahvaltıya. Ona. O yediğin pasta zaten şeli. <laughs> Ya evet, evet öyleymiş.
Günü geçmiş.
Vallahi.
Ben çay bile içmedim.
Ya,
Hesabını yapacaksın canım.
Vallahi buraya geldim. Mesela Arif'i bir şey millete baktım. Bir girdim içeri alın diye baktım.
ben de almadım Arif kendi kalktı geldi.
Şeker şey şekeri kesme şeker ya. İçine su gitmiş hafif ıslak gibi hem orada içilmez dedim. Burayı çek, çay bile içmedim.
Ya bekliyordum.
Yiyecek bir şey dahi almadım.
Vezneye otur telefon geldi.
Evimde içerim dedim çayımı.
Bir baktım Arif. Allah Allah bu ne telefon ediyor dedim. Fabrikanın önündeydim ben sigara içmeye çıktıydım oraya şeye. İbrahim içerideydim. Telefon çaldı. Bir baktım o ofise gel dedi. Ofise gel. Vardı karı çayı da varmış. Kızı mı, hanımı?
Gelin o.
Gelin. He gelin o. Karı orada çay içtik. Oraya çay getirmiş. Ben alma dedim. Çay orada içtik.
Kalabalık oluyor canım. Sadece tek sorun bizim Kalınkavanlı vatandaşlarımızın araba park ederken düzgün park etmemesi.
Büyük.
Akşam geldik her yere araba koymuşlar.
Allah kabul etsin.
Ya şimdi yaptığı zaman kılayım var.
Ne girebiliyorsun ne çıkabiliyorsun. Ha öyle düzenli koysalar hiçbir şey yok.
Nerede kırdın? Nerede kırdın?
Şeyde mutfağın orada kırdım. Kılabilirsin orada, orası boş.
Nasıl sonra kırdın?
Şey ya, lavabo tuvalete gitme iş yok mu? Orada yolda kıldım.
Boş oraları. Burada çocuklar var.
Harun abi sen sandalyelerde kırayım. Şöyle duvara yakın etsen önünden iyilik geçmiş şekilde olur.
Şimdi sandalye yok sen sonra.
Karşıya açılalım.
He?
Gitsin karşıya açalım.
Çocuklar orada ya. Çocuklar <laughs> kapıyı da kilitlemişler.
Karşıya diyorum, karşıya karşıya. Karşıya açalım ha.
He, sen oraya mı?
Yok yok. Acelesi yok.
Şimdi ne haber? Devam.
Devam ya.
Emekli parası yetmiyor değil mi?
Yetmiyor.
O kalçama
Işte hep çalışıyoruz.
Geçen sene
Yapacak bir şey yok.
Devam ediyoruz ama biz artık azaltacağız.
buraya gelmiştim. Ayak yürümüyor bak.
Verim olmamaya başladı artık arazilerde.
Kalk, sancı.
95 dönüm yerden bu sene külümüze 500 milyar zararım var.
Doğrudur. Biraz azaltacağım mı?
He?
Azaltacağım mı biraz?
Düşürdüm 50 dönüme falan, 55 dönüme düşürdüm işte.
Fizik
O kadar mısır ekeceğim. Bir 10
Randevu aldım. Genç çocuk.
8-10 dönüm buğday ektim işte.
Gittim
Ektim buğdayları gelirken.
İyi.
Ot ektim hayvanlara bir 7 dönüm.
Ha.
O dedi.
İyi, o da güzel ya.
Ama otu kaldırırım biz yeniden şey ekeceğim.
Fizik olacak işte Ben sana
Mısır ekeceğim. Mısır ekeceğim, sılaj yapacağım.
Ondan sonra görüşürüz.
Bir ara yaptın ya.
Bir çekti.
Değil mi? Gördük.
Ekranı çevirdi bana baktı.
Her sene yapıyoruz biz 10 dönüm, 15 dönüm hayvanlara mecbur yapıyoruz.
Bana gösteriyor. Bembeyaz.
Hayvanlara vermek için. O bir nimet ya bizim için.
Oldu.
Evet.
Deform olmuş
Bizim için bir nimet. Onun için.